Gün 5. Bunda da yapacak ne kaldı ki? Yapacak hiçbir şey kalmadı. Oho oğlum böyle oyunun. Direkt yukarıya doğru gidip anahtar alacağım. Direkt yukarı doğru gidip anahtarı alacağım. Git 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 git. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Son gün mü? Oo, son gün. Tamam, son gün. Ya belki bir şeyler yaparım ya. Hadi koş. Koş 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 koş. Direkt gidip anahtar almam lazım. Direkt direkt. Koş koş koş. Koş koş koş. Ya oğlum, senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var? Başarım açıldı. Orospu çocuğu ya. Ha, ne yapacak bizi şimdi? Kilitledi mi? Nereye bizi kilitledi? Vay piç, bizi gömmüş. Diri diri. Zargana piç. Neye korkma lan gevşek. Senin ananı avradını. Tövbe Allah.